Ben bir konuşayım. Merhaba, bugün hava güneşli, bakın. Ee, şu anda Kutalların terastayız. Bunlar Kutal, Metehan ve Den- Deniz. Deniz diye. <laughs> Şimdi evet. Ee, terası ilk önce havuz yaptılar. Havuzun içine girdiler. Şimdi sırada kayma yarışı var. Üç dediği zaman kayıyorsunuz. Bir, iki, üç.
Kutalların evi olimpiyatları.
Ve bir amına kodum abi.
Mete kazandı.
Aa salak mısın Mete? Eli, elleriyle ekledi. <laughs> Salak görmedin mi?
Kutal kazandı ilkini. Bakalım ikinci.
Dün gece Kutal'ın doğum günü vardı.
İkinci benim. İkinci benim ha.
Sabaha kadar karaoke yaptık, dans ettik, oynadık.
Yere aspirin döktüm. Yere aspirin döktüm lan.
Öyle şimdi. Tekrar yapıyorsunuz. Ellerinizi ittirmek yok.
Biraz daha geriden oraya kayabiliriz.
Bir, iki, üç.
Mete önce başladı.
Dur, Deniz sonuncu. Mete ikinci. Kutal birinci.
Kutal yine
Hey!
Küçük kutu.
Beş elden en çok kazanan.
Kutalların evine işte böyle bakılıyor.
İlk beş kere kazanan.
Hey, yerlere bakın.
Allah. Mete oraya kaydı.
Hayır lan.
Deniz mükemmel uçtu. Mete geçti.
Kutal yine bir.
Çek, çek bekle.
Ve su yoktu burada o kadar.
Aynen.
Şu son köşede çok var.
Mete git e, doldurmaya koy.
Ben yaparım ben.
Ha, tamam.
Şimdi kısa bir ara veriyoruz.
Şimdi kısa bir ara ve e, antrenman.